Bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kombin yapmaya çalışıyoruz. Yani yapacağım. Sadece iki tane kombin yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra sizin istediğiniz kombinleri yapacağım. İlk önce şu üstümdeki şeyleri çıkartalım. Evet. Bunu çıkartalım. Çıktı. Tamam. Şimdi başlayabiliriz. Ben böyle kurbağa desem yok. Tavşan yapacağım arkadaşlar. Tavşan yapacağım. Ben burada bu oyunu oynamıştım. Tavşan yaptım. Çok tatlı oldu. Ve siz de arkadaşlar puanlamayı unutmayın. Bunlar burada böyle gösteriyor ama ben yine deneyeyim şunlar. Şimdi bunlar böyle gösteriyor. Hatta şimdi şöyle göstereyim. Bunlar daha açılmadı. Yani ben de açılmamış gösteriyor. Bakın böyle. Ben bu tavşan yok kullanıyorum. Yani başka bir tavşan şey yok. Ben bulamadım. Yok, bir ses çıktı. Ondan sonra bunu alacağım arkadaşlar. Çok tatlı. Ben bunu çok beğenmiştim. Bakın ne kadar tatlı. Bir türlü alamadık. Kafama gelsin. Tamam. O gelecektir diye düşünüyorum. Her şey beyaz olacağı için ben de bunu alayım. Şu an hiçbiri bana gelmedi. Oyun biraz kasıyor. Neden? Çünkü internet çok iyi çekmeyen bir odadayım. Ha. Bakalım küpemiz geldi mi? Gelmedi. Onun için tekrar almaya gidelim. Şu biraz tamam. Hop deneyin diyorum. Ve evet küpelerimiz geldi gördüm. Şurada bakın obala. Bu nasıl? Ben burayı açık zannetmiyorum. Kapalı zannetmiştim. Ve benim burada yaptığım bir kombin vardı. Bakalım bu beyaz şeyi kullandım ben. Bakın çok tatlı oluyordu değil mi? Yani ben yaptım bu kombini ve çok tatlı oldu bu. Ne yapmıştım? Hangisini kullanmıştım ben? Bakayım. Şunu kullanmış olabilirim. Bakayım. Gelmedi, gelmedi, gelmedi. Heh. Evet, bunu kullandım. Zaten bu gözlüklü olan bu buna uyuyor. Yani buna uyan diye ben böyle dur. Şu hızı alalım yani. Hızlandık.
Bu pembe gibi bir şey. Bize beyaz lazım. Beyaz bir şey. Bu var. Gelmedi de. Bakalım. Geldi. Çok tatlı ama bu daha ona uyuyor. Ben böyle bir kombin yaptım. Dur, alamadım. Bakalım. Evet, çok tatlı oldu. Ay çok küçücük. Ben bunu çok seviyorum. Çok küçücük. Ve ben şey alacağım. Şey diye kaldım. Burası tam da açılmaz. Bunlardan hiçbirisini almayacağım. Burada da değil. Benim aradığım şey. Evet, burada. Buradan beyaz bir çanta arıyordum. Bulamamıştım. Şimdi her şey açılıyor. Açılıyor. Şurada bir çanta vardı. Aslında şurada olur. Şunu alalım. Bu çanta şey tavşanlı değil. Niye tavşan? Hiçbirisi resmen tavşan değil. Neyse. Biz en iyisi. Aa, tavşanı gördüm. Bakalım geldi mi? Evet. Bakın burada küçücük kapısı görünüyor. Bir de böyle tavşan gibi zıplayan bir şey yok mu? Yok. Gerek yok. Buradan da şey maske bulalım. Ah, işte bu maske. Geldi mi acaba? Yok. Geliyor ama çok geç geliyor. Ben bunu neden şu gelir, o gelir, gelir. <laughs> Hadi gelsene. Ha, kastığına göre geldi. Bakın çok tatlı oldu. Başka bir şey aldığımı düşünmüyorum. Evet, bu kadar. Bu kadar arkadaşlar. Hemen şuraya geçeyim. Evet arkadaşlar, ilk kombinimi beğendiniz mi? Yorumlara yazın. Kaç kaç veriyorsunuz? Ben buna 10 veriyorum. Şu gözlüğü ve şey uymamış böyle arkadaşlar. Ben şimdi bunları çıkartıp geliyorum. Evet arkadaşlar, devam edelim. Ben bu sefer bir gidip oraya bakayım. Bakalım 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 bakalım. Hangisini yapsam?
Morlu mu yapsam, mavi mi yapsam, bunu mu? Hepsi çok tatlı. Ben en iyisi mavi mi yok. Bir gözlüklere bakayım. Ben gözlük takmayı çok seviyorum. Onun için gözlüklere bakmam lazım. Bakalım pembe. Çok güzel, orada bir şey gördüm. Burada da, orada da gördüm. Dur, onu da gördüm. Mavi de güzel aslında. <gasps> Beyaz. Biz beyazı kullandık değil mi? Mavi, pembe, siyah. Siyah da var, çok güzel. Bence pembe mi yapayım bilmiyorum. Karar veremedim. Hadi pembe yapalım. Pembe olarak şöyle bir şey var. Aldım almadım. Evet. Kafamı onu alayım mı bilmiyorum. Yok almayayım. Kafama başka bir şey geçireceğim. Anam kafam. Kafamı ne yapayım? Kafam kafam. Hı. Buradan da seçelim. Burada uyuyacak. Bu açılmıyor. Neden? Bu birileri bir şey gönderiyor. Ay anam. Çok çirkin. Başka yok mu? Şunu çıkartayım ben. Bakalım. Bakın bu var. Bu da güzel gibi. Güzel durdu. Başka yani göremiyorum ben. Ama saça gidelim. Saçta pembe vardı. Dur dur dur. Dur. Burada bir şey yoktu. Buradan küpe falan alalım. Küpe olarak şunu alalım. Ay bu ne be? Gel be, mantara dönüştüm. Aha bak burada pembe bir şey gördüm. Çok güzel durdu. Devam. Cız pıs cız. Buradan bir şey almayalım. Devam yolumuza. Heh. Evet. Burada pembe bir şey mi gördüm acaba? Pembe mi acaba? Bir dur bakayım. Çok güzel. Ben böyle ince gözlükleri çok severim. Çok severim. Mesela ben bunu çok severim. Komik değil. Güzel gibi ama ben galiba bunu seçeceğim. Evet, çok çok güzel.
Şimdi buradan geldik. Ne yapacağız? Pembe direkt yüzümüz çıktı. Evet, çok tatlı. Her zaman bir şeyler gönderiyor yoksa oyun mu bir şey gönderiyor? Pembe bir şeyimiz yok. Yani canavarlarda şey yapabiliriz. Burada pembe bir şey, şöyle çok tatlı bir şey gördüm. Çok da güzel durdu. Çok şey, bir şey mi atıyorlar? Nereden bileyim ben? Aa, burada çok güzel şeyler de varmış. Pişman oldum. Dur bakalım burada neler var. Petler var. Ondan sonra burası tam bana göre açıldı ama yok. Tamam. Burası da pes pembemiş ya. Başka bir şey bulurum diye gidiniyorum. Aha. Bunda Leon, Libra. Oraya Kübra yazsaydı da. Libra neyse bunu alalım. Ama her şey pembeydi. Onun için bunu alamam. Pembe bir şey işte, kolye buldum. Gelmedi. Ha, geldi. Ondan sonra ne alabiliriz? Çok şey mi aldık acaba? Yok yok, çok güzel. Tamam. Koş koş koş. Burada fotoğraf da çekilelim. Değil mi yani? Pembiş bir yerde. <gasps> Ne güzel anam. Neyse. Şuraya bakalım burası da. Başka yerlere gidelim bakalım bakalım. Çok güzel. Ben buraya bir şey yapacağım arkadaşlar. Açacağım. Burayı açacağım. Ondan sonra işte videosunu falan atarım ben açtığımda. Bandajları severim.
Açıl hadi. Evet, çok tatlı durdu. Bakayım daha geldim gelme. Aa, gelmiş. Bu zaten bandajı var. Ne gerek var ki? Allah. Yok abi ne? Abi ne? Küçültelim. Evet. Devam. Şu ilk başlangıç yerine gitmeye çalışıyorum da. Geldim geldim. Evet geldim. Evet geldim. Yani ben şöyle de seviyorum. Dur, burada pembe. Burada pembe bir şey var. Burada da var. Şöyle de yapmayı seviyorum ben böyle iki katlı. Mesela bu böyle durdu ama rengi aynı. Güzel durdu ama rengi aynı değil. Mesela buradakiler de aynı öyle. Şu aynı öyle değil. Mesela bunu ve bunun rengi aynı değil. Değil mi? Değil, evet, bakalım. Daha yüklenmedi kafama. Acaba yüklendi mi? Aa, yüklenmiş. Ama aynı renk değil. Şunu kapattı ama. Aslında güzel durdu ama çok büyük. Çıkarttım. Böyle oldu. Tamam. Genç yerine gidelim ve videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, puanlamayı da unutmayın. Söyleyeyim. Ben bunu yani çok beğenmedim. Onun için 6 veriyorum. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz.